Herkese selamlar. Gelin dizisi analiz videosu ile karşınızdayım. Gelin dizisinde Hançer ile Cihan hiç ayrılmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Cihan biliyorsunuz Hançer'e karşı bir yaptığı hatadan dolayı Hançer'den önümüzdeki haftaki bölümde özür dileyecek arkadaşlar ve mahcup olacak. Aynı şekilde arkadaşlar Cihan'ın Cemil'e yaptıklarından sonra Hançer de Cihan'a karşı biraz mahcup hissedecek. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Cihan'ın bütün borçlarını ödemesi, Cemil'in bütün borçlarını ödemesi ve hastane masraflarını ödemesiyle adeta Hançer kendini Cihan'a karşı biraz daha mahcup hissedecek. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Hançer'in abisinin kendine gelmesi ve biraz daha iyi olması adeta Hançer'i mutluluktan havaya uçuracak ve bu durum karşısında da tabii ki de Cihan'a artı puan yazılacak ve önümüzdeki bölümlerde de tabii ki de bu durum karşısında Cihan'a Hançer tarafından dediğim gibi arkadaşlar Hançer Cihan'a karşı mahcup hissedeceği kendini ona bir erkek evlat vermek için elinden geleni yapacak arkadaşlar. Tabii ki de ilk yakınlaşmada da bir erkek evladın doğması bekleniliyor açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu haberi alan Beyza'nın tabii ki de Hançer'e karşı hamleleri olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Gelin dizimizin videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.